O zaman ne diyelim? Ömer Gül gelsin mi? Buyurun.
Dinle kalbini. Harikasın, hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, çok sağ olasın. Ablasına gelmiş.
<laughs> Evet, ablama geldim.
Canım ya, çok seviyorum. Anneciğini babacığını tanıyorum. Gülümser ablacığım, Fikret abiciğim.
Aynen öyle.
Gerçekten çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Çok da yetenekli, sesi de çok güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Selam olsun.
Anneme babama selam.
Ay canlarım benim ya.
<laughs>
Ben seni görünce bir an acaba mı dedim. Çünkü sen çok güzel kilo vermişsin.
Kilo verdik. Bir 50 kilo civarında verdim. Evet. Bir buçuk senem buldu.
Bravo. 1,5 senede.
Biraz zor oldu ama <laughs> verdik yani.
Yine de güzel, başarmışsın.
<laughs> Başardık.
Onu 1,5 yıl istikrarlı bir şekilde devam etmek takdire şayan.
Tabii zor oldu ama alışkanlık. Başladığımı bırakamıyorsun, devam ediyorsun. Bu sefer yemeyeyim diyorsun, bozmayayım diyorsun. Böyle gidiyor diyorsun.
Nasıl vermiş konuşacağız değil mi?
Aynen.
Seni kırmızı koltuğuma alayım mı hayatım?
Peki. Tabii.
Gel sevgili kardeşim. Albümü çıktı Ağustos ayında, Zirve adında.
Biraz sıcak bir peçete alabilir miyim?
İsmi de çok güzel. Şöyle buyur lütfen. 5 şarkılık değil mi?
Teşekkür ederim. 5 şarkı, evet. 2 tane hareketli, 3 tane slow şarkımız var.
Hı hı.
Güzel bir albüm yapmaya çalıştık.
Kaç senedir müzikle ilgilisin?
Müzik, konservatuar okudum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. Eğitimime devam ediyorum.
Hı hı.
10 yaşından beri müzikle uğraşıyoruz.
Harikasın. Baba olmuşsun.
Babam saz çalardı, bağlama çalardı. Öyle öyle kulağımıza aşina oldu. Biz de başladık.
Ay ne güzel.
Öyle.
İşi devam ettirmiş, bir de yuva kurmuş. 1 yaşında da bir de oğlu var.
Aynen öyle. <laughs> Evet, 3 yaşında oğlum.
Değil mi? 3 yaşında maşallah. Genç yaşta baba.
Emir Ali.
Eşin de izliyordur.
Evet, genç yaşta baba oldu. İzliyor, o da izliyor.
Ay benim aşkım diyordur şimdi seyrederken.
Onlara da selamlar. <laughs>
Evet aşkın. <laughs> Ay ne güzel. Evlilikle nasıl gidiyor iş hayatı?
İyi gidiyor, bir sıkıntı yok. Eşim destek verdiği sürece, annem, babam, ailem destek verdiği sürece hiçbir sıkıntı yok.
Her şey yolunda.
Güzel gidiyor, aynen öyle.
İlk albüm değil mi?
İlk albüm, evet ilk albüm.
İlk canlı yayın.
Aynen öyle, ilk canlı yayın.
Ayağımın uğurlu olduğunu söylerler umarım.
Evet, öyle dediler.
Öyle dediler değil mi?
<laughs>
Öyle bir durum vardır gerçekten.
Evet, öyle dediler.
Bir restorana gireyim mesela, çekim yapardım önceden. Ezgi Hanım siz geldiniz gittiniz olay büyüdü diyorlardı. Öyle bir ayak uğruma inanırım. Umarım senin için de öyle olur.
İnşallah.
Güzellikler olur. Gelelim kiloları nasıl verdin? Mide ameliyatı falan mı oldun?
Ya kiloları, hala kilomuz var. <laughs> Vermeye çalışıyoruz. Mide ameliyatı olmadım, kendim verdim.
Bravo.
Bisiklet olsun, diyetisyen olsun, yürüyüş olsun. Ormanda, sahilde öyle yürüye yürüye. Sağlıklı beslendim yani.
Önceden nasıl beslenirdin, şimdi nasıl besleniyorsun?
Önceden çok sağlıksız besleniyorduk. Kilo aldık işte.
Hep karbonhidrat mı?
Şimdi çok sık sık yiyorum, altı öğün yiyorum.
Hı hı.
Hiç aç kalmıyorum yani. Sürekli bir şeyler yiyorum. Azar azar yiyorum. Karbonhidrat da alıyorum, protein de alıyorum. Yani sağlıklı besleniyorum artık.
Ölçülü yiyorsun.
Aynen öyle ölçülü yiyorum, evet. Zamanlı yiyorum.
Güzel. Biz de bugün çünkü sağlıklı yemekler yaptık.
Aynen.
Avokadolu, medine hurmalı, kakaolu bir tatlı yaptık.
Evet, alışkınız.
Böyle tatlılar tercih eder misin, yer misin? Tatlıyla aran nasıl?
Evet. Tatlı, mecbur aram kötü oldu tatlıyla.
Hı hı.
<laughs> Eskiden çok severdim.
Bir küstünüz.
Küstük, evet. Küsmek gerekiyor çünkü bir eksiye düşmek için mecbur küstük bir ara.
Mutlaka. Ama böyle sağlıklı tatlılardan arada bir yiyebilir değil mi doktorum?
Arada bir artık tabii yiyoruz.
İşte bunları alışkanlık haline getirmek çok önemli. Sen onu başarabilmişsin anladığım kadarıyla.
Arada bir yeniyormuş.
Evet.
Onu başardım.
Aynen.
Onu anladım.
Önceden
Aynen.
<laughs> Evet.
İşte bunu alışkanlık haline ömür boyu arada bir kaçamak yapmayı alışkanlık haline getirdin mi olay bitiyor zaten.
her gün. Çünkü zayıfladıktan sonra tekrar yemeye başlarsanız sil baştan
Önceden canımız istediği zaman yiyorduk.
Aynen.
tekrar. En zoru da o.
Tabii.
Motivasyonu tekrar koruyabilmek çok zor.
Çok hızlı bir de alınıyor. Yani bırakıldığı zaman çok hızlı alınıyor.
Almak çok kolay. Diyet yaparken çevremizdeki insanlar da çok önemlidir. Yani evdeyken ben mesela eşim bu anlamda bana çok büyük destek oldu. Yani ben orada sağlıklı bir şeyler yiyeceğim, besleneceğim derken dışarıdan yemek söyleyip hani kebaplar yemedi mesela.
Evet.
Bu destek de çok önemlidir. Senin eşin sana mutlaka çok destek oldu.
Çok destek oldular.
Çok lezzetler hazırlamıştır sana.
Aynen öyle. Eşim de annem de çok destek oldu. Yani eve ne zaman gitsem, o tapır mı diyorsunuz <laughs> onların içinde artık taze fasulyesi, zeytinyağlısı, pırasa, ıspanak hepsi oluyordu yani.
Evet. Yanında taşır mıydın yemeğini? Dışarı çıkarken.
Hazırlarlardı, bana verirlerdi.
Heh.
Aman bozma sen bunu ye diye dışarıda diyetisyen dışarıdaki sebze yemeğine göre de verebiliyor çalışan kişilere.
Hii. Hı hı. Mutlaka.
Ama dışarıdakinde lezzetli olsun diye yağ biraz fazla koyuluyor.
Doğru söylüyorsun.
Annem onu da düşünüyordu, eşim onu da düşünüyordu. Biz yağsız yapalım diye yanımda götürüyordum.
Ay canlarım ya. Hazırlıyorlardı sana.
Aynen öyle hazırlıyorlardı.
Önceden böyle şeyler varmış ya. Neydi onun adı ya? Herkes sefer tası
Sefer tası.
Sefer.
yanında taşırdı.
Sefer tası, evet. Aynen öyle.
Sen de o şekilde böyle saklama kaplarında yemeğini taşırdın.
Götürdüm, evet. Alışıyor insan ya. Bir iki hafta sonra alışıyor. Neye alışmıyor ki insan?
Ay güzel.
Mecbur alıştım.
Yanında taşıyor.
Alışkanlık en önemli şey.
Artık ben tip olarak geçtim. Sağlığım çok kötü bozulmaya başladı.
Tabii.
Yani yürüyemez hale geldim. Klimasız bir yerde duramaz hale geldim.
Hmm. Bir de baba oldun artık.
Elbise bulamaz hale gelince tabii kucağıma alıp oynarken yoruluyorum.
Kalp sağlığı için de çok önemli çünkü.
İşte biraz dur. Yoruldum bak, terliyorum, şudur budur.
Evet.
Ama çocuk da seni tetiklemiştir. Baba olunca çünkü çocuğum için dinç olmalıyım, örnek olmalıyım.
Aynen tetikledi, evet. Aynen öyle.
Sorumluluk
Tabii sorumluluk çünkü
Evet.
giriyor devreye.
çok genç yaşta baba oldun.
Evet.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor? Babalık güzel.
Bir sıkıntı yok, güzel gidiyor. Evet, çok güzel gidiyor.
Çocuğunun müzikle ilgilenmesini ister misin?
İsterim, çok isterim.
Destek olursun bu anlamda.
Aynen öyle, çok destek olurum.
Umarım genetik faktörler o konuda etkin olur. Yani kulağı senin gibi olur, müzik yatkınlığı senin gibi olur.
Evet.
Ben şarkı falan söylüyorum böyle. Bazen mırıldanıyorum evde. Takip ediyorum. Bazen elini böyle vuruyor. Ritim tutuyormuş gibi.
Ay yavrum.
Bana bakıyor böyle, gözlerini çeviriyor. <laughs> İlgisini çekiyor yani.
Yerim. İsmi ne?
Emir Ali.
Emir Ali. Hay yavrum benim ya.
Evet, Emir Ali. <laughs>
Ritim tutuyormuş. Babaannenin kuzusu.
O zaman tekrar şimdi ritim tutmasını sağlayalım mı? Anneciği çünkü seni şimdi babası babası gösteriyordur.
Sağlayalım. Tabii. Tamam.
Senden bir parça daha istiyorum.
Peki ne demek?
Haydi bakalım dua gelsin, olur mu?
Da severim.
Aynen, güzel bir hareketimizdir.
Böyle bir ritimle kaptırıyorsun yani. Evde de böyle mi dolaşıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Öyle dolaşıyoruz.
Hanım ne haber?
<laughs> Aynen öyle.
Emir ne yapıyor falan?
Evet, aynen öyle.
Çok hoşsun. Lütfen gel.